Herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu iki üç dakika içinde egzersiz yaparak nasıl mutlu olabiliriz? Nasıl mutluluk hormonumuzu daha üst seviyelere çıkartabiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi serotonin hormonu günlük yaptığımız aktivitelerde çok önemli. Ee, ve serotonin hormonunu yükseltmek için de size hareketler göstereceğim. Masa başı çalışıyorsunuz ya da günlük dizi, film izliyorsunuz. Ee, bunlardan sonra sırtınız ağrıyor, boynunuz ağrıyor ve bunlar da sizi mutsuz ediyor. Bunlardan kurtulmak için çok basit hareketler göstereceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi birazcık serotonin hormonundan bahsetmek istiyorum. Birçoğumuzun bildiği gibi serotonin hormonu mutluluk hormonu. Ve bu hormonu günlük hareketlerimizin birçoğunda aslında kullanıyoruz ve nasıl kullandığımızı da bilmiyoruz. Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, hareket ettiğimizde serotonin hormonu salgılanmaya başlıyor ve aslında bizim mutlu olmamızı sağlıyor, modumuzu buna göre ayarlıyor ve daha fazla iş görebilmemizi, daha fazla hareket etmemizi destekliyor. Ama bunun yanında serotonin hormonu azaldığında, e, hep durağan çalıştığımızda, oturarak çalışırken hiç hareket etmediğimizde ise serotonin hormonu azalıyor. Ve serotonin hormonunun yüzde seksen azdığında ise akıl sağlığı bozulmaları görülebiliyor. Yani bu hormon çok önemli. Bu yüzden de masa başında otururken, e, işlerinizin arasında nasıl hareket edebileceğinizi göstermek istiyorum. Hazırsanız bir an önce hareketlere baş-, başlayalım. Şimdi küçük bir simülasyonla başlayalım. Örneğin bilgisayarınızda işlerinizi hallediyorsunuz ve son noktayı koydunuz. Ardından bilgisayarınızı kapattınız ve oh diyerek kendinizi koltuğa bıraktınız. Tabii ki bu şekilde oturmak size rahat hissettiriyor. Ama üç dört dakikalık küçük bir hareket de size rahat hissettirecek, daha rahat hissettirecek. Hemen dik bir konuma geliyorsunuz. Omurganızı nötr hizaya alıyorsunuz ve kollarınızı doksan derecede bu şekilde yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Ardından cam siler gibi önde küçük daireler yapmaya başlıyorsunuz. Önde cam sildiğinizi düşünün ve hemen dairenin yönünü değiştiriyoruz. Kürek kemiklerinizin hareket ettiğini hissediyorsunuz. Burada tabii ki nefesi eklemeyi unutmayın. Çünkü işinizi hallederken stres düzeyiniz yükseliyor. Nasıl nefes alıp verdiğinizi hatırlamıyorsunuz bile, farkında bile değilsiniz. Bu yüzden son kez yaptık ve burada kaldı. Ardından kollarımı önde bu şekilde birleştirdim ve yana doğru açtım. Birleştirdim ve yana doğru açtım. Birleştirdim. Pilates face, pilates gülümsemesini unutmayın. Sürekli bunu hatırlatıyorum ben. Günlük yaşamımda da aslında çok fazla yüz ifademi bu şekilde kullanıyorum. Olabildiğince gülümsemeye çalışıyorum. Bu serotonin hormonunun artmasını sağlıyor ve son kez yaptık. Şimdi kollarımı yana doğru açtım ve yukarıda birleştirdim. Yana, yukarıda birleştirdim. Yana, yukarıda birleştirdim. Ve son kez şimdi sternum kemiğimin önünde ellerimi bu şekilde elmas tutuyormuş gibi Tuttum ve parmaklarımın üstüne doğru bakıyorum. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken yana doğru dönüş yapıyorum. Evet, hepimizin hatırladığı spine twist egzersizi, omurgamıza rotasyon yaptırdığımız, omurgamızın torakal bölgesi yani sırtımız ve omurgamızın servikal bölgesi yani boynumuza rotasyon yaptırdığımız hareket. Eğer öne doğru duruş bozukluğunuz varsa, kifoz ya da boyun fıtığınız, herhangi bir rahatsızlığınız varsa omurganızda rahatlatmanızı sağlayacak. Ve son kez ve başlangıca geldik ve omuzlarımıza daire yaptırıyoruz. Son hareketimiz bu. Omuzlarımıza daire yaptırıyoruz. Muhtemelen şu anda bu hareketleri yapıyorsanız kendi kendinize rahatlamaya başladınız ve yüzünüzde bir gülümseme oluşmaya başladı bile. O şekilde tahmin ediyorum. Gün boyu çalışan üyelerime ben bu hareketleri yaptırdıktan sonra espri yaptığımda daha <laughs> kolay gülebilir hale geliyorlar. Normalde espri yaptığımda gülmeyebiliyorlar çünkü stresliler. Ve son kez başlangıçta kalabiliriz. Bu hareketleri yapmamızın bize ne faydası var diye düşünüyor olabilirsiniz. Çok kısa hareketlerde farkındayım. Ama ben bu hareketleri sadece modunuzun değişmesi için ve omurganızın rahatlaması için e, yaptırmaya çalıştım. Öne doğru kapalı çalışıyorsunuz veya e, dizi, film izlerken bile aslında öne doğru kapalı duruyoruz. Boyun düzleşmesi riskini, boyun fıtığı riskini arttırıyoruz. Bu risklerden kurtulmak için ve omurganızın sağlığı için bu hareketleri yapmaya çalışın. Bunlar çok önemli. E, bugünlük videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.